Merhaba arkadaşlar, bugün vlog çekiyoruz. Adamlarım her zaman gibi yanımda. Samet, Semih, Yusuf.
Hamza.
<laughs> Evet.
Oğlum evin içinde niye güneş gözlüğü takıyorsunuz?
Kırıldı. Abi sorular nerede? Yolla.
Sonra.
Yolla. <laughs>
Al.
Ver ya.
Tamam.
Heh.
Bakayım vlog.
Yazın.
Bu arada ilk kez tam kadroyuz.
Aynen, ilk kez tam kadro vlog çekiyoruz.
Aynen.
Alihan yok da.
Ben de yoktum.
Ben varım bak ben. Özel.
Aynen.
Özel vlog.
Tip.
Ben.
Tip abi iyi. <laughs>
Tamam başlayalım. Semih neden vlogda değil? Buradayım lan. Neden yaşıyorsunuz?
Nefes almak için. <laughs>
Neden yaşıyorsun?
İbadet etmek için abi.
Aynen.
Video çekmek için.
Yemek yemek için. <laughs>
Abi neden yaşadığımızın bir önemi var mı? Kim sormuş bu soruyu?
Alacağım nerede yaşıyorsun?
Nerede oturuyorsunuz?
Ben.
Evde.
Bursa.
Ne yapacaksınız lan?
Evde.
<laughs>
Evde.
KYK'da.
Bursa'da.
<laughs>
Tamam
Bursa'da oturuyoruz aynen.
Ben okuyamıyorum.
ne yazıyor lan? Kardeşiniz var mı? Benim var. Bunun var.
Var orada şu an.
Onun var.
Şu an video çekiyor
Şunun var.
Benim 3 tane var.
bak.
<laughs> Şu an burada.
<laughs>
<laughs> Sansür.
Orayı sansürler. Sansür.
Olmuyor. <laughs>
Osurmayı biliyor musunuz?
Evet.
Bunu kim sordu lan? Bunu kim sordu?
Samet.
Son
Ben. <laughs>
Biraz daha buraya gel, kamera da çıkmıyor sanki sen. Ona öyle geliyor.
Tamam. Ne yazıyor lan? <laughs> Vlog nerede? Yok lan. Nerede olacakmış vlog sonraki?
Diğer
Sonraki vlog teras.
Düşünürüz. Düşünürüz.
hava durumlarına
Terasta.
Ya terasta değil abi.
göre.
Mesela biz Kültür Park'a gideceğiz.
Havaya göre.
Aa,
Hava.
Kültür Park'a ben ayarlıyorum.
abi Kültür Park'ta gelen geçen millet bize mi bakacak abi?
Havaya göre.
Hayır abi, çok kuytu yerler var orada.
Orada video çekilmez.
Hayır, çok kuytu yerler var orada.
Kuytu.
Ben biliyorum köşeler.
Kuyuya gireceğiz. Tuvalete çekin.
<laughs> Sakin.
Aynen.
Ne yazıyor lan burada?
Şuna oku şuna, geç geç.
<laughs> Daha yazıyor abi. Daha ne lan? Neden Minecraft?
Neden Minecraft mı?
Çünkü 13 milyon kişi oynuyor.
13 milyon kişi mi? Hadi lan.
13 milyon kişi oynuyor.
Ve neden bu kanal kuruldu söyleyeyim. Biz Hamza ile Hamza benim arkamda oturuyor dershanede.
Ben sana.
İngilizce
Dayıyordu bu bana. <laughs>
<laughs> dersiydi. Sonra ders işliyorduk. Ben torç dedim. Bu redstone torç dedi. Sonra Minecraft mı oynuyorsun? Oynuyorum. Sonra Samet geldi. Sonra Yusuf'u bilmiyorum.
Lan ben ikinizden de önce geldim lan.
Samet de zaten nasıl geldi? <laughs>
İlk ben buldum Minecraft'ı.
Hadi lan.
Oğlum Minecraft yapmış adam, tamam git abi sen.
Evet.
Noç abi, adam Noç.
<laughs> Notch.
Tamam geç.
<laughs>
Geç.
Maç.
Mob.
Neredesiniz?
Ben olmasaydım Minecraft bulurdum.
Burada.
Evdeyim.
Burada. <laughs> Burada.
Burada.
Ben koltuğun üstündeyim şahsen.
Ne yazıyor lan? Eviniz nerede? Yıldırım, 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 yıldırım.
Oğlum nerede oturuyorsunuz, eviniz nerede, aynı şey değil mi lan?
Hayır oğlum dur hayır.
Oğlum okumayı öyle salak salak sorular.
Dur. Nerelisiniz?
Vlog bitti
Buralı.
Ben Bursalıyım.
tamam.
Ben de Bursalıyım.
Ben de Bursalıyım.
Konyalıyım.
Nerede oturduğumuzu söyledik şu anda.
Bir şey yazıyor.
<laughs> Aynen. Adamlar gelip kapıya dayanabilir yani şu an.
Soru. Ne yazıyor? Soruyu tabletten buldum.
Hayır. <laughs>
Tablet mi?
<laughs> Bak.
<laughs> Oha.
Ne yazıyor lan burada? Okuyamıyorum.
Abi öldüm ben.
Kendi yazısını okuyamayan ilk insan.
Hamza Allah.
<laughs>
Ha.
Hamza. Allah belanı versin.
Bunu kim yazmış?
<laughs> Allah belanı versin ya. Ben de senin Allah belanı.
Tamam abi tamam geç.
Budur.
Vlog bitti, kapatabiliriz.
Tamam kendimiz. Evet ne yapalım? Bir şeyler yapalım.
Sonra hayır bak benim eğlence değil abi.
Eğlenceli olsun. Hadi.
Şimdi bak bizim bir prensibimiz var. Hayatını kurtardım. Şimdi abi her zamanki gibi yaz tatili geldi ve son sürat videolara başlayacağız. Hatta çektik şu anda.
Belli zaten terledik öldük.
İşleniyor %3 mü abi? %4 mü?
Ne?
Zoom yap bir.
%3, %3.
Niye işlenince yavaş oluyor? İşlenmek daha mı yavaş?
%4.
Aynen.
Cüzdanı.
Abi vurma, ses çıkıyor. <laughs>
Hayır.
Sonra yaz tatilinde bir sürü seriye başlayacağız. Hatta başladık. Şimdi yeni trolleme, morelleme falan çekiyoruz artık.
Torç. Ben redstone torch var.
Güzel oluyor bayağı.
Ben redstone torch başladım.
Aynen devam edeceğiz.
Redstone torch ne lan? Redstone başladım.
Redstone torch mu gerizekalı?
Kızıltaş meşalesi. Redstone.
Böyle bu kadar. Arkadaşlar çok kısa vloglar çekeceğiz böyle arada bebe. Hani çok sık gelecek, çok kısa olacak.
Versene bir bakayım.
Öyle olacak. Lafı kısa keselim. Zaten çok da kafa kısa.
Lafı kısa keselim.
<laughs> Kafa kısa keselim.
Abi bence bu vlogu burada bitirmeyelim. Eğlenceli bir şey böyle ne bileyim camdan atlayayım.
Atlasana abi.
Aga şişe çevirmece oynayalım.
Birinci kat ol. Versene.
Tamam bak şimdi herkes şınav yarışması yapsın. Şınav yarışması.